Mutlu günler. Sanayi Rotası'na hoş geldiniz. Programın bugünkü yayını İstanbul Maltepe'den gerçekleştiriyoruz. İstanbul'un bu önemli ilçesini, belediyenin sosyal faaliyetlerini konuşacağız. Maltepe Belediye Başkanı Profesör Doktor Mustafa Zengin'le. Sayın Zengin, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Türkan Saylan Kültür Merkezi'ne.
Sağ olunuz. Ben de onu söyleyecektim şimdi. Ee, son derece önemli ve hoş bir yerdeyiz aynı zamanda. Türkan Saylan'ın da adına yakışır bir bina burası.
Evet.
Türkan Saylan Kültür Merkezi. Bir Anadolu yakası sakini olarak e, her bu yoldan geçtiğimde bu görkemli binayı görüyoruz. Bugün de içini gördük. Hakikaten pek çok kültürel ve sanatsal faaliyeti de uygun bir yer. Ee, yeniden hayırlı olsun diyelim. Uzun zamandır hizmette ama e, bütün Maltepe'lilere, bütün İstanbullulara hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi başta da söylediğim gibi yani bu yakada yaşayınca tabii buralardan çok gelip gidiyorsunuz. Bir önce başlarken şu Maltepe'nin bir geniş bir fotoğrafını çekelim istiyorum.
Evet.
<clears throat> İş hayatı olarak, sosyal hayat olarak şimdi bakıyoruz devamlı yeni yeni binalar yapılıyor Maltepe'ye, e, yeni alanlar yaratılıyor. Nasıl bir Maltepe var? Burayı yöneten birisi olarak bize bir fotoğrafı çekin istiyorum.
Evet. E, Maltepe gerçekten hem e, müteahhitler tarafından hem de burada yaşamak isteyen insanlar tarafından çekici bir hale geldi. O yüzden biz baştan beri Altın İlçe Maltepe diyoruz. Bir şeyi öngördük. Yani Maltepe'nin değeri artacak. Maltepe'de insanlar yaşamaktan huzur duyacakları, keyif duyacakları bir yer olacağını düşünerek Altın İlçe, altının değerinden söz ederek Altın İlçe adını verdik. Sloganlarımız böyleydi. Gerçekten de şu an baktığınız zaman beş yüz bin nüfusa yaklaşan, elli iki kilometre kare alanı olan Kadıköy ile Kartal arasında Şirin, eskinin Sayfiye ilçesi, şimdi artık gelişmiş yapılarıyla e, ve kalabalıklığıyla, sanayisi olmadan belki, çok fazla sanayi olmadan, nüfusu beş yüz bine yaklaşan bir ilçe oldu artık yani.
Kalabalık derken nüfus devasa bir ilçe.
Yerleşim eskisi gibi Sayfiye kenti ilçesi anlamında değil, artık Türkiye'nin otuz sekiz ilinden daha büyük bir ilçe olarak nüfus açısından değerlendirdiğiniz zaman gelişmeye gerçekten çok açık bir Maltepe'den söz ediyoruz. Burası Türkan Saylan Kültür Merkezi de bu anlamda geçmiş dönemde planlanmış ve biz geldiğimizde karkas bina olarak aldık ve yirmi dokuz Ekim, yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iki bin dokuzda buranın açılışını yaptık.
Hı hı.
Yani içini doldurduk, içine yaşam verdik, içine ruh verdik. İşte burada gördüğünüz sergi salonu, iki tane e, konser salonu, tiyatro salonu, arkasında oyun alanları yarattık çocuklarımıza. Çocuklarımıza dinozor müzesi koyduk. Tiyatro kahramanları müzesi koyduk, çocuk kütüphanesi koyduk, çocuk oyuncak müzesi koyduk. Yalvaç Ural Kütüphanesi, Yalvaç Ural Çocuk Kütüphanesi ve Yalvaç Ural Çocuk Oyuncak, Teneke Oyuncaklar Müzesi yaptık.
Bütün bunlarla içerisini doldurduk. Burada e, iki bin on iki iki bin on üç yılında süresi içerisinde, o sömestr diyelim, yüz yirmi bir insanımız burayı ziyaret etmiş. Sergilerine gelmiş, tiyatrolara gelmiş, konserlere gelmiş, etkinliklere gelmiş, e, diyelim imza günlerine gelmiş. Ve burası gerçekten Anadolu yakasının bir yeni parlayan bir kültür merkezi şekline dönüştü. Bu anlamda çok mutluyuz.
Evet. Tabii bahsettiğimiz işte bu devamlı yeni binalar görüyoruz diye.
Evet.
Bu aslında bir kentsel dönüşümün de bir parçası tabii ki.
Tabii, tabii. Evet.
Etrafa baktığımızda tabii her yerde olduğu gibi İstanbul'un yine Maltepe'de de eski binaları görüyoruz ama herhalde yakın bir zamanda belki beş on sene sonra onların hiçbiri yerinde olmayacak değil mi?
Evet. Tabii sevgili Murat.
Yani bir kentsel dönüşüm şeyi de var burada.
Tabii. Şimdi kentsel dönüşüm derken burayı çok iyi değerlendirmek lazım. Bizim özellikle E beşin üzerinde mahallelerimiz var, sorunlu. Neden sorunlu? İmar planları yoktu. Esenkent mahallemiz hemen Türkan Saylan'ın yanındaki mahallemizin üç yıldan beri uğraştığımız imar planlarını çıkardık. Böylece insanlarımıza şunu söyledik. Yapılan imar planları sizin dönüşüm sağlamanıza uygun planlar oldu. Yani müteahhitle oturup konuşabilirsiniz. kırk yıllık binalarınızı kendiniz kendi özel koşullarınızı yaratarak buraları dönüştürebilirsiniz. Bu kentsel dönüşümün başka bir biçimi. Yerinde dönüşüm ve insanların kendi özel dönüşümleri olarak değerlendirmek lazım.
Evet. Mekanlarından da uzaklaştırmadan tabii.
Böylece tabii ki gelirken yolda gördüğünüz o güzel binalardan buralarda da olacak. İnsanlarımız eski binalarını depreme dayanıklı hale getirebilmek adına görüşmelerde bulunarak bizim de ombudsmanlığımızda, bizim de gözetimimizde yenileştirmeye çalışacaklar. Bu anlamda altyapılarını hazırlamış olduk. Onun ötesine baktığınız zaman hemen Esenkent'ten sonra Gülensu, Gülensu ve Gülsuyu mahallelerimiz var. Bunlar da gerçekten yıllardır planları olmayan, elli altmış yıldır planlarında sorunlar olan ve yapılamayan yerlerdi. Buraların da artık son aşamasına geldik. Planları, imar planlarını çıkardık. Bunları Büyükşehir'e sunacağız. Meclisimizden geçirdikten sonra oradaki insanlarımız da kendi istemleri doğrultusunda mahallelerini yenileştirecekler. Bu anlamda iyi. Başıbüyük Mahallesi, Başıbüyük Mahallesi de yıllardır TOKİ ile birlikte sıkıntıları olan bir mahallemizdi. Şimdi oralarda yeni yaptığımız proje tasarımlarıyla da insanlarımızın kabul edebileceği dört katlı, beş katlı binaların yapılabileceği, kendi mahallelerini güzelleştirecekleri bir anlamda Maltepe Belediyesi, belki TOKİ ve müteahhitlerle görüşerek insanlarımıza güzel bir mahalle yaratmanın çabası içerisinde olacağız.
Evet. Evet. Tabii E beşin sahil kısmı daha hızlı gelişiyor ama e, buralarda gelişecek.
Evet. Oralarda tabii zaten yerleşim var. Oraların sorunu şudur. Eski binalarını insanlarımız yeniden yenileştirmek istiyorlar.
Evet.
Bu anlamda da Büyükşehir'in imar planlarında onlara katkı sağlayacak, dönüştürmesini olanaklı kılacak bir takım kolaylıklar sağlaması gerekiyor. Onları kolaylıkları sağlarsa Fikirtepe'de veya ona benzer bir takım imar planlarının değişikliklerle onlar da insanlarımız da kendi planlarını yapmak için yine müteahhitlerle görüşüp yapacaklardır.
Nüfus tabii beş yüz bine yaklaşıyor dediniz. beş yüz bin nüfus demek, bir de böyle kozmopolit de sonuçta bir ilçeden bahsediyoruz burada.
Tabii.
Ee, kadınıyla, genciyle, çocuğuyla e, ilgili de, erkeklerle de ilgili tabii. Hep bazen erkekler dışlanıyor da pek çok aslında sosyal faaliyeti de yerine getirme zorunluluğunu belediyelerin omuzuna e, taşımış durumda.
Tabii. Evet. Yüklemiştir.
Pek çok belediyede bir sosyal faaliyetleri yürütüyor.
Evet.
Şimdi e, sizin de mutlaka geniş bir yelpazede yürüyor o e, faaliyetler. Biz bunun bir tanesini cımbızlayalım. Özellikle belki de en önemlisi de bu zaten. Hani e, Türkan Saylan e, Kültür Merkezi'ndeyiz. E, Türkan Saylan isminden yola çıkarak da en önemlisi eğitim.
Evet.
Değil mi? E, bulunduğumuz mekanla başlayalım. Burada Cumhuriyet Eğitim Merkezleriniz var herhalde Cem.
Evet.
E, Cumhuriyet Eğitim Merkezlerinde hem lise hem de e, üniversiteler, üniversite için kurslar veriyorsunuz.
Üniversiteye hazırlık yapıyoruz.
Bize bir ayrıntısını anlatsanıza. Bu çocuk, kaç çocuk geliyor, nasıl seçiliyor, kimler ders veriyor, başarı oranları ne buradan çıkınca?
Evet. Tabii. Evet. Şimdi sevgili Murat'cığım, e, Cumhuriyet Eğitim Merkezi bizim ilk yıldan beri önemli bir projemizdi. Yani şunu söyledik. Olanakları el vermeyen çocuklarımızı alalım, sınava tabi tutalım. Sınavda seviye tespit sınavıdır bu. Çünkü başvuru çok olacaktır. Neye göre alacaksınız? Buna göre aldık. Olanaklarımız, Cumhuriyet Eğitim Merkezimiz buradaydı. Yakında bir yerde. Bir yer kiralamıştık. Burada beş dershane yapmıştık. yirmi kişiyle, yani yüz kişiyle başladık. Bir sınıfta yirmi kişi olmak üzere. Böyle başladığımız bu şeyde biraz da geç kalmıştık.
Bu ilki e, e, lise, e, üniversite işi.
İlki yüz kişiyle başladık. Hayır, üniversiteydi. Sürekli üniversite. Bu üniversite yaşamını arkadaşlarımız üniversiteye hazırlarken bu yaşamın içerisinde onlara servisleri yaptık. Servislerle aldık geldik. Onlara yemeklerini verdik cumartesi pazar ve hızlı kurslara aldık. Ve sonuçta yüzde seksen beşin üzerinde başarıyla çocuklarımız üniversiteyi kazandılar. Bu bizi kamçıladı. Hem de onlara sunduğumuz bu olanağı değerlendiren o gençlerimiz üniversiteli oldu. Bizim de istediğimiz oydu. Çünkü olanakları sınırlıydı. Üniversite hayallerini ötelemişti bu gençlerimiz. Onları kazanmış olduk. Bu bizi tabii muhtemelen yani tabii dershaneye gidebilecekti.
Tabii e, mali durum nedeniyle rekabette geri kalıyorlar dershaneler, gidememek gibi.
Yani hepimiz biliyoruz artık. Yani üniversiteye gidebilmenin yolu artık dershaneler oldu.
Dershaneler gibi.
Bu anlamda biz buradan kamçılanınca daha geniş olanaklarımızı, yerlerimizi kiralayarak, daha çok yaparak e, yedi yüz elliye, önce beş yüze sonra yedi yüz elliye çıkardık. Bunun içerisinde üniversiteli çocuklarımızı üniversiteye hazırlarken liseli gençlerimizi, ortaokuldaki gençlerimizi de liseye hazırlamaya başladık. Bir kısmını öyle, bir kısmını öyle yaptık. Onlarda da başarı elde ettik. yedi yüz elli bine çıktı, bin yüze çıktı. Şu an bu senede bin beş yüz çocuğumuzla yine orada üniversiteye ve liselere hazırlayacağız. Bu tabii sadece dershane anlamında görmemek lazım. Onun içerisinde o insanlarımızın, o çocuklarımızın bulundukları yerlerden geldikleri bu birlikte yaşadıkları bu kısa süre içerisinde hem ders görüyorlar hem de hayatla ilgili, hayata dair işleri paylaşıyorlar. Hı hı. Ritim gruplarımız var, resim gruplarımız var. Çocuklarımızla bir şeyleri paylaşıyorsunuz ve biz onların sadece Kendilerini görmedik. Arkalarında var olan ailelerine baktık. Onların sorunları varsa onları da çözdük. Sosyolojik sorunları vardır, psikolojik sorunları vardır. Onları çözdük. O yüzden bir aile gibiyiz.
Yani salt bir dershaneden ziyade bir veli gibi biraz da yani, değil mi?
Değil, evet. Yaşam merkezi. Evet, yani bir gençlik merkezi.
İlgili bir veli gibi biraz.
Evet, biz onların amcası olduk, abisi olduk, ablası olduk.
Hı hı. Ee, tabii sadece aslında bu e, işte Cumhuriyet Eğitim Merkezi gibi merkezlerde çocuklara eğitim vermek de bitmiyor.
Değil, tabii.
Sonuçta e, büyük bir ilçeden bahsediyoruz. Burada çok sayıda ilköğretim okulu, ortaöğretim okulu, üniversite var.
Var tabii. Var.
Hani, e, ve bu okulların da hiçbir zaman e, bir hani <laughs> öğrenci velisi olarak bilirim hiç derdi bitmez.
Dertleri bitmez. <laughs> Öyle demeyelim.
Aslında bu gibi olaylarda da ilk çalınan kapı da belediyenin kapısı olur, değil mi?
Doğru. Evet, evet.
Nasıl e, destek sağlıyorsunuz eğitimlerinde?
Tabii e, şimdi e, öncelikle en büyük desteğimiz bir tane okul olan çok önemli büyük bir mahallemizde, Fındıklı Mahallesi'nde bir okul sorununu çözmek gerekiyordu. Bizler de uğraştık. Arazimizin tapusunu elde ettikten sonra belediyeye e, terk edilen alan uygundu o alanda ve bir bağışçı bularak orada okul yaptık. on altı derslikli bir okulu açtık. Böylece sınıflarda altmış yetmiş kişi okuyan çocuklar daha rahat otuz kişiye kırk kişiye düştü. Daha da iyi bir eğitim oldu. Bununla da yetinmiyorsunuz tabii. Yani sadece okul açmak sorunu da çözmüyor. O okulların fiziksel yapılarına da müdahale etmeniz gerekiyor. Bizler dolaşıyoruz. Onların sorunlarını müdürlerimiz de bize bildiriyor. Bizim yapabileceğimiz neler varsa yapıyoruz. Yani biz öğretmenleri tayin edecek halimiz yok. Milli Eğitim Bakanlığı gibi değiliz ama onun ötesinde fiziki yapılanda bir sorun olduğu zaman ilk başvurdukları e, merci biziz.
Tabii, buyurun.
Ona da biz elimizden geldiğince yapıyoruz.
Hı hı. Ee, tabii ki bütün eğitim hayatı boyunca sonrasında da insan hayatındaki en önemli e, unsurlardan olması gereken ve maalesef bizde tabii bu biraz daha e, eksik, kitap okuma alışkanlığı.
Hı. Evet.
E, tabii her alışkanlık gibi bu da aslında küçükten edinilmeyle başlar. Bunun da edinileceği yerler hele şimdi bilgisayar çağında e, kütüphaneler.
Evet.
E, şimdi burada enteresan bir öykü var, onu da izleyicilerimizle paylaşalım. Burası e, hakikaten devasa bir kültür merkezi. E, yaparken de e, Sayın Başkan'a da devasa bir e, makam odası tasarlamışlar.
Evet.
Aslında değil mi, bizdeki devlet geleneğinde, bürokrasi geleneğinde bu hani makam odaları, makam arabaları önemlidir. Yani öyle kolay e, vazgeçilen unsurlar değildir. Hep şaşalı olması da istenir. Şimdi size de öyle bir oda tasarlamışlar ama siz onu bir kütüphaneye çevirmişsiniz.
Hı.
Şu anda içinde zannedersem sayısı artacak dediniz program öncesinde sohbetimizde.
yedi bin civarında kitap var.
altı bin beş yüz yedi bin kitap var.
Evet.
Hani ben düşünüyorum yedi bin kitabın sığdığı bir alanı gerçekten büyük. Bir anlatsanıza nasıl oldu?
Evet, yani sevgili Murat, öyküsü oydu. Buranın ilk açılışı yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iki bin dokuzda olduğu zaman e, açılışta hemen planladığımız, arkadaşlarımıza planladığımız e, adalar manzaralı bir makam odası vardı. Onun altında da misafirhaneler vardı. Dördüncü ve beşinci katlar. Altıncı katta bir makam odası. Gerçekten iki yüz elli metrekare.
E, büyük bir odaydı. Planlarımızı yaparken, yani biraz önce söylediğimiz gibi burasını dinozor müzesi, şurasını şunu yapalım filan derken e, aşağıda bizim zaten mevcut olan e, Senih Tongsir adına e, adını verdiğimiz bir kütüphanemiz vardı. Buranın küçük bir yerdeydi.
Eski belediye başkanı Semih
Eski belediye başkanımız burada. Ee, onun kütüphanesini yukarıya taşımamız gerekiyordu ama bir yer düşünün, iki yüz elli metrekare ama işte yukarısı asma tavan. Buranın düzeltilmesi lazım. Kütüphaneye çevrilmesi lazım. Bunu uğraşabilmek için altı ayımızı verdik. Oraların değiştirilebilmesi, yerlerin değiştirilmesi ve oranın panoramik bir kütüphane haline getirilmesi zamanımızı aldı. altı ay gibi uzun bir zamanımızı aldı. Ve e, ben zaten çok fazla olan o, o makam odasını isteyen birisi değildim. O yüzden de daha küçük ama e, daha şirin, e, panoramik olmayan, benim <laughs> manzaralı olmayan bir e, makam odamla orayı takas etmiş olduk.
Panoramik bir kütüphane oldu. Evet, kütüphane panoramik oldu yani.
Evet, kütüphane panoramik oldu. Adalar manzaralı, gerçekten seyrine doyum olmayan bir e, manzarası var.
Geleni gideni çok mu? Çünkü hani internet falan biraz uzaklaştırdı hakikaten ama.
Çok, çok tabii, evet. Öyle ama evet, insanlarımızın hala bu güzel kütüphaneyi bir evi gibi görüp ders çalışmak için gençlerimizin, özellikle beş tane üniversite var burada. Onların gençlerinin geldiği, onun ötesinde araştırma yapmak isteyen arkadaşlarımızın gelip de keyifle e, oturdukları ve çoğu zamanını okuyarak, çok az zamanda manzarayı seyrederek geçirdikleri bir yer haline geldi.
Hı hı. Ee, şimdi kültür merkezindeyiz. Tabii işte bir hani kültür sanatla konuşalım istiyorum da biraz. Şimdi siz aslında profesyonel mesleğiniz e, tıp doktorusunuz, kalp cerrahısınız.
Kalp cerrahiyim, evet.
Ama herhalde demek ki kalp cerrahlığı mesleğini icra ederken de bir sanata bir ilgi herhalde vardı.
Var.
Niye soruyorum? Çünkü e, işte burada e, sergiler, tiyatrolar, gezici tiyatro, pek çok sanatsal faaliyete destek veriyorsunuz. O yetmiyor, bir de kendiniz de e, oynuyorsunuz değil mi? Doğru mu söyledim?
Evet, öyle oldu. <laughs>
Nasıl oldu? <laughs> Pek tercih edilmez.
Evet, tabii doğru, zaman zaman açısından da zordu ama e, biz Maltepe Sanat Tiyatrosu kurmuştuk ve burada kendi çalışanlarımızın da içinde olduğu ve dışarıdan profesyonel destek veren arkadaşlarımızın da olduğu bir tiyatro kolumuz var diyelim.
Hani başkanlar biraz çekinir gibi ama
Bu tiyatromuzda eserler sergileniyor ve burada insanlarımıza ücretsiz veriyorduk. Sanıyorum beşinci oyunda Fehim Paşa Konağı'ydı. O, o burada bir rol almak istedim. Ben istemedim daha doğrusu. Arkadaşlarımız önerdi. Ben de şu anlamda istedim. Yani ben de Maltepe Sanat Tiyatrosu'nda çalışan, bizim çalışanlarımız, orada oyun üreten bizim çalışanlarımızın yanında olmak istedim. Onlarla provalar izledim. Onların da yanında olup onlara destek olmak ve onların o sahne tozunu yuttuklarını görmek geceler boyunca beni çok mutlu etmişti.
onları da motive eden bir şey sonuçta.
Onlar da motive oldu ve yanlarında görmek istediler belki. Ben de olur dedim, bir rol aldım. Fehim Paşa Konağı'nda e, Maltepe Nahiyesi Posta Müdürü Abdullah Efendi e, rolünü aldım. Oynadık. Bunu sadece Maltepe'de oynamadık. Türkan Saylan'da oynamadık.
Turneye de.
Turnelere de çıktık. Altınoluk, Büyükçekmece, Kozi e, ve Altı, Ataşehir'de de oynadık. Ve güzel oldu. Arkadaşlarımıza yan yana olmak, onların o e, ürettikleri güzelliği paylaşmak benim çok hoşuma gitti. İkinci oyunda oynadık. İkinci oyunda da yine Maltepe Sanat Tiyatromuzun Deli Dumrul oyununda küçük bir rol aldım. Onu da iki yerde oynadım. O sezon sonuna denk gelmişti. O da bitti. Bakalım bundan sonra rol vermezler herhalde bana. Öyle devam ederiz. <laughs>
Ya şu aslında çok önemli değil mi Sayın Başkan? Şimdi işte konuştuk programımızın başında. E, hakiki bir dönüşüm oluyor, yeni binalar oluyor. İşte akıllı binalar, çok teknolojik, her şey güzel. İşte diyoruz ki bizim Avrupa'dakilerden bile daha güzel. Doğru. Ama bir de hani o insanın e, aradaki kültürel e, mesafe makası maalesef açık.
Farklılık, evet.
O makasın kapanması aslında hani binalardan çok çok daha önemli bir unsur. Ve belki de bu makası kapatacak en önemli unsur herhalde bu tip e, kültürel ve sosyal faaliyetler değil mi?
Kültürel faaliyetlerdir. Evet.
Yani e, bilmiyorum, insanlar ilk etapta hani ya şu yolum olsun, hemen şu yolum olsunu mu tercih ediyor, yoksa şurada tiyatro olsunu mu tercih ediyor? <laughs> Tabii ki herhalde A şıkkıdır ama ne çok önemli değil mi?
Evet Ayşe.
Siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi tabii o tür işler zaten olağan yapılmalı ve yapılıyor da. İnsanlarımız onların yapıldığını gördükten sonra başka istemleri olur. İşte kültür orada başlar. Gezici tiyatrolar o yüzden yaptık. Öncelikle e, tiyatroyu görmeyen, tiyatro hiç yaşamamış insanlarımıza ayaklarına giderek gezici tiyatroyla onlara tiyatroyu sevdirdik. Sonra da buraya davet ettik. Burada da zaten tiyatro, festival yaptığımız aylarda, haftalarda zaten tiyatro haftasında on beş oyun birden oynadık. İnsanlarımız neredeyse doydu tiyatroya. Ama önemli olan tabii bunları başarabilmek değil, insanlarımızın o istemlerini görmek ve onlara yanıt vermektir. Örneğin ben Küçükyalı Kültür Merkezimiz var sahilde ve burada nikahlar yaparız, nikah kıyarız. Evet. Ama akşamdan sonra boş. yediden sonra, sekizden sonra nikah yok. Şimdi orada bir dönüşüm yaptım. Orada da bir e, nikah salonunu hem tiyatro hem nikah salonu haline çevirdim. Yani çok amaçlı hale getiriyorsunuz. Gündüz nikahlar yapılacak, akşam dokuzdan sonra da tiyatro olacak. Böylece değişik yerlerde evet tiyatrolarımızla insanları buluşturmak ve tiyatronun verdiği mesajı insanlarımıza iletmek istiyorum.
Atıl kaldı. Hı hı.
Bunun gibi sadece Türkan Saylan'da değil, Küçükyalı'da değil, yine başka yerlerde de kültür merkezlerinde tiyatro odalarımız olacak.
Evet. Ee, eğitimle başladık. Eğitimle e, kapatalım istiyorum. Çok kısa bir yanıt alacağım. E, istiyorum lütfen, süremizin sonuna geldik. Başta söylemiştik onu, hani kadınlar, çocuklar, erkekler için de. Sizin yetişkinler için de e, eğitim evleri diyorsunuz değil mi onlara?
Var, eğitim evlerimiz var.
Hemen orada e, neler sağlıyorsunuz vatandaşlara onu alalım.
Evet, yani altı yedi tane eğitim evimiz var. Buralarda kurslar var. Yani kadınlarımızın özellikle e, bakın pastacılıktan, yemekten tutun, e, el işlerine kadar boyama, resim gibi her türlü şeyleri öğrendikleri, E, tabii yani bunları da kadın emek pazarında satar hale getiriyoruz.
Hem hobi hem meslek olur.
Bunları halk evleriyle e, biz e, birlikte ortak proje çerçevesinde değerlendiriyoruz. Yerlerimizi veriyoruz. Öğretmenleri onlar sağlıyorlar ve insanlarımıza bir meslek öğretiyoruz veya el işlerini öğretiyoruz, sanatı öğretiyoruz. Ama onun ötesinde e, farklı şeyler de yapıyorsunuz. Yani e, özellikle kadın emek pazarı bizim kadınlarımızın kendi ürettikleri, evlerinde bile ürettiklerinin satılabildiği bir yer. Haftanın bir günü onlara ayırmışız. bin dört yüz metrekare bir.
Peki.
Orada da insanlarımızla buluşuyorlar.
Peki. E, Maltepe Belediye Başkanı Profesör Doktor Mustafa Zengin, çok çok teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. E, e, Maltepe'nin başkanından Sayın Zengin'den e, belediyenin sosyal faaliyetlerinin bir bölümünü dinledik. Bir Maltepe resmi çekti programımızın başında. E, böylelikle de sanayi rotasını bugün İstanbul Maltepe Türkan Saylan Kültür Merkezi'nden noktalıyoruz. Programla ilgili soru, görüş ve önerilerinizi sanayi rotası et c n n türk nokta com nokta t r'ye ulaştırabilirsiniz. Hepinize mutlu günler, hoşça kalın.